Tabii şurada bu eksiklik de vardı. Burası yeni bir mahalle olduğu için, depremden dolayı bu mahalle kurulduğu için burada siyasi bir eksiklik vardı. Muhtar adayı eksikti, muhtarın kendisi eksikti. Onun da işte inşallah bu seçimde de o eksiklik giderileceğine inanıyoruz. İnşallah buradaki bütün eksiklikleri de görerek inşallah son noktayı koyar diye düşünüyorum.
Konuşma yapamam abi.
İlimizde yeni kurulan Güneykent Mahalle Muhtarlığı'nın seçimini yapıyoruz. Üç yerde seçim yapılacak. Yemişlik İlkokulu'nda yirmi bir tane sandık bulunmaktadır. Yöntem Okulu'nda beş sandığımız, belediye sosyal testlerinde altı sandığımız bulunmaktadır. Toplam on bin dört yüz on seçmenimiz var. on bin dört yüz on seçmenimiz var.
Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı olmadan seçim e, problem olmaksızın vatandaşlar gelip oyunu kullanıyor. yirmi dört tane aday var. Hepsine de başarılar diliyorum. Kim kazanırsa Allah hayırlı uğurlu etsin. Mahallemize, ilimize.
Depremden sonra devletimizin burada da TOKİ konutları olarak yaptığı evlere göçtük. Çok modern, çok güzel bir mahalle oldu. Şimdi muhtar seçimleri yapılıyor. Ee, seçilecek muhtara hayırlı olsun. Oyumuzu da kullandık huzur içerisinde. Ee, hayırlı olsun derim, başka diyecek bir şeyim de yok.